Arkadaşlar, bugün sizlerle Crow'la tek hesaplaşma oynuyoruz yine. Evet, şu an bir kutu kırıyoruz.
Şey kapatın.
Evet, şu an ikinci kutuyu da kırıyoruz. Evet, Crow mu alıyor? Yoksa Mortis mi? Crow'umuzun canı çok az. Crow aldı. Evet, Crow yine biz yine şeyi kasıyoruz. Kutu. Evet, biz bir şey yapalım dedik. Evet, Griff'le karşı karşıyayız. Griff mi alır arkadaşlar? Ee, Crow mu? Bunu yorumlara yazın. Ultimizi doldurduk. Ultiyi atalım bakalım. Aldık onu. Ama canımız az. Bazı da bizi aldı arkadaşlar. Bu video burada sona eriyor. Hadi görüşürüz.